Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teklifleriyle 13 Ocak 2025 tarihi itibariyle Aile neden önemlidir? Aile bireyin ilk eğitim aldığı yerdir. Kültürel ve ahlaki değerler nesilden nesile aile aracılığıyla aktarılır. Aile bireyin en büyük destek sistemidir. Aile topluma faydalı bireyler yetiştirmek üzere sosyal yapının temelidir. Ailenin toplumdaki rolüne bakacak olursak kültürel ve tarihsel kimlik, koruyucu ve destekleyici yapı, birlik ve beraberlik, aidiyet, güçlü toplum, güçlü ailedir. Ailenin korunması, ailelerin refah düzeyinin yükseltilmesi, aile odaklı sosyal politika ve hizmet etkinliğinin artırılması, dijitalleşme sürecinde aile, aileye duyarlı çevre politikasının geliştirilmesi, eylem planı ve vizyon belgesi içerisinde yer almaktadır. Diğer bir risk olarak ilk evlenme yaşındaki düşüşü ele almak istiyorum. Erkeklerde ilk evlenme yaşı 2024 itibariyle 28'e düşmüştür. Kadınlarda bu yaş ortalaması 25'tir. Doğurganlık hızına bakacak olursak 2023 yılı ile Türkiye'nin doğurganlık hızı 1.51 seviyelerindedir. Boşanma sayısındaki değişimi de ele alacak olursak 2024 yılı itibariyle bu sayı 2.19'dur. Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi Projesi, Aile Gençlik Fonu ile Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi Projesi ile Nisan 2024 yılı itibariyle Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi Projesi hayata geçirilmiştir. 11 deprem bölgesi olan 11 ilimiz pilot bölge seçilmiştir. 13 Ocak 2025 tarihi itibariyle de Aile Yılı kapsamında 81 il genelinde proje yaygınlaştırılmıştır. İlk doğumlarda 5000 TL, ikinci çocuklarda 1500 TL, 3 ve üzeri çocuk sayısı bulunan ailelerimize de 5000 TL düzenli ödeme yapılmaktadır. Ayrıca diğer bir çalışmamız olan aile eğitim programları 81 il düzeyinde ve ilimizde de devam etmektedir. Evlilik öncesi eğitim programları, evlilikte iletişim ve yaşam becerileri, aile hukuku, evlilik ve sağlık konularında sunulmaktadır. Aile danışmanlığı hizmeti de il müdürlüklerimiz ve sosyal hizmet merkezi müdürlüklerimiz tarafından yürütülmektedir. Aile Temeli Aile Çocuk Dergisi yayını ailecocuk.aile.gov.tr linkinden de Aile Yılı teması adı altında oluşturulan dergimize ulaşabilirsiniz. Sosyal Politika Çalışmaları Dergisi Aile Özel Sayısı yine 2025 Aile Yılı'na özel hazırlanmıştır. Evlilikte 25. ve 50. yılı tamamlayan çiftlerin ziyaretleri, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız himayesinde 81 İl Müdürlüğümüz koordinasyonunda ziyaretler gerçekleştirilmiştir. Buradaki ziyaretlerin amacı uzun süreli evliliği bulunan çiftlerimizin toplumumuza örnek olmasıdır.
Aile yılına özgü sosyal medya içerikleri ve kamu spotları da bakanlığımız tarafından ve 81 il müdürlüğümüz tarafından hazırlanmaktadır ve vatandaşa sunulmaktadır. Ocak ayından itibaren ilimizde 514 tane evlilik kredisine başvuran çiftimiz bulunmakta. Doğum yardımlarına bakacak olursak Mayıs ayı itibariyle de 659 hak sahibimiz ve 1274 ödememiz bulunuyor. Haziran ayı itibariyle de 737 hak sahibi ve 804 ödeme bulunmaktadır. Temmuz ayı içerisinde de planladığımız yaklaşık 12 faaliyetimiz bulunmakta. Haftada en az 2 tane faaliyet gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Eylem planı ve vizyon belgesi çerçevesi kapsamında 22 paydaş kurumumuzun desteğiyle, katılımıyla ailenin korunması ve güçlendirilmesi il eylem planı da hazırlanmıştır.
Malumunuz Ocak ayında Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle 2025 yılını aile yılı olarak ilan edildi. Bu kapsamda hem Aile Bakanlığımız hem de Taşra'da biz il müdürlükleri olarak 81 ilde aile yılı kapsamında birçok etkinlikler yapıyoruz. Bu etkinliğimiz de Aile Kafe adı altında belki de Türkiye'de yapılan ilk defa böyle bir etkinlik yapılıyor. Bir ay boyunca biz haftada bir gün, çarşamba günü saat 15-17 arası burada ailelerimizle buluşacağız. Aile yılının önemi, il müdürlüğümüzün aile yılıyla ilgili yapmış olduğu faaliyetler ve ailenin önemi, ailemiz geleceğimiz, ailemiz istikbalimiz konusunda vatandaşlarımızı bilgilendireceğiz. Şimdi tabii ki biraz önce arkadaşlarımız da anlattılar aile yılıyla ilgili il müdürlüğümüzün neler yaptığını. Ben bunlara ayrıca girmek istemiyorum. Biz bugüne kadar ilimizde aile yılı kapsamında en az 70 kadar etkinlik yaptık ve bu etkinliğimiz de devam ediyor ve bundan sonra da etkinliklerimiz, programlarımız devam edecektir.
STK'lar, muhtarlarla beraber ailelerimizi modern çağın tehlikelerine karşı daha